İnsanların hayatta kalabilmek için yemek, barınma, ısınma gibi bazı temel ihtiyaçları vardır. Gezegenimiz bu ihtiyaçları karşılar. Peki biz ne kadarını tüketiyoruz? Bu sorunun cevabı ekolojik ayak izi olarak adlandırılır. Ekolojik ayak izi hesaplaması bir toplumun talepleri ve ekosistemin karşılayabileceği kaynaklar dikkate alınarak yapılır. Talep hesaplaması, bireyin veya toplumun tükettiği bitkisel ya da hayvansal gıdaları, kereste ve orman ürünlerini, şehir altyapısı ve yakıt tüketimi sonucu karbondioksit emisyonlarını ölçer. Kaynak hesaplaması, bir şehir veya ulusun biyolojik kapasitesi, orman arazileri, tarım arazileri, hayvancılık arazileri, yerleşik araziler olmak üzere üretim arazilerini ve deniz alanlarını temsil eder. Ekolojik ayak izi birey, şehir, bölge ve gezegen içinde hesaplanır. Biyolojik kapasite bir bölgenin doğal kaynaklarını üretme kapasitesinin gösterilmiş halidir. Biyolojik kapasiteyi etkileyen iki etmen vardır. Bunlar ülke sorunlarının dahilindeki tarım arazisi, balıkçılık ve otlak sahası, ormanın yüz ölçümü ve bu toprağın ya da suyun ne kadar üretken olduğudur. Biyolojik kapasite ve ekolojik ayak izi alan cinsinden hesaplanır ve küresel hektar ile ifade edilir. Ekolojik ayak izi ile biyolojik kapasite arasında bir ilişki vardır. Kişisel ayak izi ne kadar kullandığımızla ilişkilidir. Kişi başına düşen biyolojik kapasite kaç hektarlık üretken alan olduğu ve bunların ne kadar verimli olduğu ve bu biyolojik kapasitenin kaç kişi tarafından paylaşıldığı ile belirlenir.
Su ayak izi tatlı su kullanımının bir göstergesidir. Yalnızca üretici veya tüketici olarak kullandığımız suyu değil, aynı zamanda dolaylı yollardan tükettiğimiz su kullanımının da toplamıdır. Su ayak izinin yeşil, mavi ve gri olmak üzere üç bileşeni vardır. Yeşil ve mavi renkler su tüketimini, gri su ise üzerindeki kirliliği anlatır. Türkiye'de içme ve kullanma amacıyla günlük kişi başına düşen su miktarı iki yüz on altı litredir. Mal ve hizmetler aracılığıyla tüketilen su miktarı ise kişi başına günlük beş nokta dört yüz on altı litredir. Mal ve hizmetler aracılığıyla tüketilen su miktarı derken bir malın tüketiciye varana kadar geçirdiği tüm süreçlerde kullanılan su miktarıdır. Örneğin bir tişörtün daha ham madde halinde tarladaki pamuk bitkisinden başlar. Pamuğun sulanması, pamuğun iplik, ipliğin kumaş olması, kumaşın boyanması, tişörtün tekstil tezgahlarında dokunması sürecini ifade eder. Su ayak izi yalnızca su hacmini değil, aynı zamanda kullanılan suyun türünü, ne zaman ve nerede kullanıldığını da gösterir. Bu bakımdan bir ürünün su ayak izi çok boyutlu bir göstergedir. Su ayak izi kavramı ilk kez iki bin iki yılında UNESCO'da Arjen Hoekstra tarafından ortaya koyulmuştur. Bir ürünün su ayak izi, ürünün sanal su içeriği veya ürünün saklı, gömülü, harici ya da gölge suyu diye adlandırılan farklı terimlerle benzerlik gösterir. Su ayak izi tatlı su kullanımının bir göstergesidir. Yalnızca üretici veya tüketici olarak kullandığımız suyu değil, aynı zamanda dolaylı yollardan tükettiğimiz su kullanımının da toplamıdır. İnsanlar çoğunlukla suyu içmek, yemek pişirmek ve yıkamak için kullanır. Fakat daha da fazlası gıdamızın üretiminde, kıyafetlerimizin, arabalarımızın veya bilgisayarlarımızın yapımında kullanılır. Su ayak izi yalnızca su hacmini değil, aynı zamanda kullanılan suyun türünü, yeşil, mavi, gri, ne zaman ve nerede kullanıldığının da göstergesidir. Bu bakımdan bir ürünün su ayak izi çok boyutlu bir göstergedir. Mavi su ayak izi bir malı üretmek için ihtiyaç duyulan yüzey ve yeraltı tatlı su kaynaklarının toplam hacmi için kullanılır ve geleneksel olarak tatlı su denildiğinde akla gelen su kaynaklarıdır. Yeşil su ayak izi bir malın üretiminde kullanılan toplam yağmur suyudur.
Gri su ayak izi kirliliğe yönelik bir göstergedir. Ürün üretiminde yol açtığı tatlı su kirliliğinin derecesini gösteren kavramsal bir rakamdır. Bir tarım mahsulü üretimi sürecini ele alırsak, yeşil su ayak izi ürünün büyüme dönemi boyunca tükettiği yağmur suyu miktarını ölçer. Mavi su ayak izi ürünün aynı dönem içinde kullanıldığı yüzey ve yeraltı su miktarını ölçer. Gri su ise bu üretim sürecinde yüzey akıntılarına veya süzülerek yeraltı sularına karışan besin ve tarım ilaçlarının karıştığı ortamdaki doğal derişim ve su kalitesi standartlarına bağlı olarak arıtılması için kullanılan suyun miktarını ifade eder. Sanal su bir tarımsal, endüstriyel ürünün veya servisin üretim sürecinde tüketilen toplam sudur. Bir ülke veya bir bölge bir ürünü ithal ediyorsa veya ihraç ediyorsa suyu da sanal olarak ithal ya da ihraç eder. Örneğin Türkiye'de üretilen kuru kayısı büyük oranda Avrupa ülkelerine ihraç edilir. Böylece kuru kayısı üretiminin su ayak izi Avrupa ülkelerinde tüketimin su ayak izine dahil edilir. Öte yandan Türkiye'de su ayak izinin bir bölümü ithal edilen mallardan kaynaklanır. Örneğin Türkiye'de tüketilen kahvenin su ayak izi Brezilya'nın üretiminin su ayak izine dahildir. Sanayileşme ile birlikte kentlerin kültürel ögelerine sanayi ve ticari ögeler de eklenmiştir. İşçileri fabrikalara taşıyan yollar, işçi konutları, kalabalıklaşan kentlerin altyapısı gibi daha birçok öge kentlerin büyümesine katılmıştır. Böylece insanın doğayı dönüştürme hızı giderek artmış, bu hız arttıkça da insan doğadan daha da uzaklaşmıştır. Doğadan uzaklaşan insan kendisini doğanın bir parçası olarak değil, doğanın hükmedicisi olarak görmeye başlamıştır. İnsan doğaya hükmettikçe doğanın dengesini bozmuş, kendi oluşturduğu çevreye zarar vermiştir. Kentlerin ihtiyaçları doğal kaynaklar kullanılarak karşılanmıştır. Bu ihtiyaçlar giderek arttıkça doğanın kullanımı bir sömürüye dönüşmüştür. Bunun için çevre sorunlarını kent özelinde tartışmak gerekli ve önemlidir. İnsanın doğaya hükmetmesinin bir sonucu ve göstergesi olarak değerlendirilebilecek olan kentler, çevre sorunlarının yaşandığı ve küresel boyuttaki çevre sorunlarına kaynaklık eden yerlerdir. Kentleşmeye bağlı olarak hızla büyüyen çevre sorunları günümüzde giderek artan bir endişeyi de beraberinde getirmektedir. Küresel boyutta kentleşme oranı arttıkça çevre sorunlarının alarm düzeyi de yükselmektedir.
Alarm çanlarının en yüksek perdeden çalmasına neden olan küresel ısınma ve iklim değişikliğinin nedenlerinden biri de kentleşmedir. Kentler birer ısı adası oluşturarak yerin gece soğumasını yavaşlatmakta ve yeryüzünün ısınmasını hızlandırmaktadır. Küresel ısınma ve iklim değişikliği ile beraber hemen her çevre sorunu kentleşme ile ilişkilendirilebilir. Temiz su kaynaklarının kirlenmesi, hava ve gürültü kirliliği, verimli toprakların kaybedilmesi, sanayi ve ev atıkları gibi çevre sorunları kentleşmenin sonucunda oluşmakta ve giderek artmaktadır. yirmi birinci yüzyılda teknoloji ve sanayinin hızla gelişmesi, hızlı ve düzensiz kentleşme süreci, artan enerji ihtiyacı ve değişen tüketim alışkanlıkları çevre sorunlarının da hızlı bir şekilde artmasına sebep olmaktadır. İnsanoğlunun çevre üzerindeki baskısı her geçen gün giderek artmakta ve bu durum başta hava, su, toprak kirliliği dahil insan hayatını derinden etkileyen çeşitli çevre sorunlarına neden olmaktadır. Özellikle içinde bulunduğumuz yirmi birinci yüzyılda hızlı bir şekilde yaşanan küreselleşme süreciyle birlikte insanoğlunun yaşam tarzı hızlı bir değişim göstermiş ve bu durum çevreye olan baskıyı daha da arttırmıştır. Hızlı kentleşme süreciyle birlikte insanların ihtiyaçları kırsal bölgede yaşayanlara göre hızla değişmiş ve kent öbekleri bir tüketim toplumu merkezine dönüşmüştür. Artan insan ihtiyaçlarını karşılamak ve daha konforlu bir yaşam sürmek için insanoğlu çevreyi doğrudan veya dolaylı olarak tüketmeye ve bunun neticesi olarak doğal ve yapay çevreyi hızla yıpratmaya başlamıştır. Çevreye verilen zararlar hava, su ve toprak kirliliği olarak ortaya çıkıp insanoğlunun ve yeryüzünde yaşayan diğer canlıların yaşamlarını tehdit eder boyuta gelmiştir. Yaşamımızın en önemli etmenlerinden biri olan çevrenin kontrolsüz bir şekilde tahrip edilmesi ve kaynaklarının aşırı şekilde tüketilmesi canlı yaşamını doğrudan ve dolaylı olarak etkileyerek tehlikeli bir noktaya ulaşmıştır. Genel olarak insanın çevreye verdiği zararlar salt bir çevre sorunu olarak kabul edilmiş ve insan hakları ile olan ilişkisi göz ardı edilmiştir. Diğer bir deyişle çevreye verilen zararlar doğanın kirletilmesi ya da doğal yaşamın tahrip edilmesi olarak algılanmaktan öteye geçememiştir.
Oysa çevreye verilen zararlar, yeryüzünde yaşayan ve sayıları giderek artan insanoğlunun doğuştan sahip olduğu başta yaşam hakkı olmak üzere temel insan hak ve hürriyetlerini ciddi bir şekilde tehdit etmektedir. İnsanoğlunun gerçekleştirdiği eylemler neticesinde kirlenen ya da bozulan çevrenin insanın kendi yaşamını ve sahip olduğu temel hakların varlığını tehdit etmesi ve kullanılamaz hale getirmesi genellikle üzerinde durulmayan bir konudur. Oysa insanın yaşamını sağlıklı bir şekilde idame edemediği bir çevrede temel hak ve hürriyetlerin korunması da mümkün görülmemektedir. İnsanların gerek yasalar, gerek anayasalar, gerekse uluslararası anlaşmalarla güvence altına alınan temel hak ve hürriyetlerini sağlıklı bir şekilde kullanabilmesi ve koruyabilmesi için öncelikli olarak temiz çevreye ihtiyaç duymaktadır. Bu nedenle çevre sorunlarına daha geniş bir perspektiften ele alıp insan haklarıyla olan ilişkisini irdelemek hem çevre sorunlarının azaltılması yolunda devletlerin daha ciddi adımlar atmasını teşvik edecek hem de bireylerin çevreye verdikleri zararların neticesini daha iyi kavramalarını sağlayacaktır. Çevre, insanın hayatta kalabilmesi ya da yaşamını sürdürebilmesi için gerekli olan tüm enstrümanları içeren geniş bir kavramdır. İnsanın yaşamı boyunca gidermek zorunda olduğu barınma, temiz su, yiyecek ve oksijen gibi temel ihtiyaç maddelerini çevre içerisinde karşılar. Sadece insanoğlu değil, aynı zamanda diğer tüm canlılar çevre içerisinde anlam kazanır ve yaşamlarını sürdürebilir. Susuz ya da yiyeceksiz günlerce yaşayabilecek olan insanoğlu ölümcül derecedeki hava kirliliği altında varlığını uzun süre koruyamaz. Burada üzerinde önemli durulması gereken nokta, çevrenin canlı yaşamını olumsuz etkileyecek boyutlarda olup olmadığıdır. Diğer bir deyişle çevrenin temiz olup olmadığı sorunsalıdır. İnsanın ihtiyaç duyduğu en önemli faktör temiz çevrenin varlığıdır.